Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü tema tematik deneme üçte karşınızdayım. Ben Akif Hoca. Başlasın mı? Başlasın. Odesya Yunanlara aittir diyor. Hangi eşleştirme yanlıştır şeklinde bir soru kökü. Doğru. Ramayana Finlerin değil. E, nedir? Kimlerin hocam? Hintlilerin efendim. E, Lisit veya Sit sadece İspanyolların doğru. Kalevala Finlilerin olacaktı. Yani burası eksiydi. Igor Rusların doğru. Chanson de Roland Fransızların doğru. O halde cevap ne? Bursa. Cevap B. İşte bu. Cevap B. Evet. Tematik deneme üçte, tema üçte, tematik deneme üç bir de soru iki. E, eser sanatçı eşleştirmesi diyor. Aeneas Virgilius diye bir Latin sanatçıya, şaire ait doğru. Kaybolmuş Cennet Milton'un doğru. Kurtarılmış Kudüs Tasso'nun doğru. Çılgın Orlando, Orlando Ariosto doğru. İlahi Komedya ise Dante'nin de Voltaire'in değildi. Dolayısıyla beşte bir hata var. Cevap Edirne. Cevap B. Evet sevgili arkadaşlar, tematik deneme üç, tema üçte ve soruda üç. Her şey üç hocam. Efendim yanlışlığın giderilmesi için numaralanmış bölümlerden hangilerinin açıklamaları yer değiştirmelidir? Aşağıda Halk hikayesinin bazı bölümleriyle ilgili açıklama verilmiştir diyor. Ancak bu açıklamalardan bazıları ait oldukları bölümle eşleşmiyor diyor. Fasıl kahramanların soyları, aileleri, yaşadıkları çevre ve sosyal durumlar hakkında bilgi verir. Hayır. Yani döşeme anlatıcı hikayeden önce dinleyicileri türkü ve tekerleme söyler. Yani burada fasıl e, buraya gidecek, e, bu buraya gelecek. Şimdi bir devam edelim bakalım. E, asıl konu aşıkların konuşmalarına engel olan olayların ve engelleri aşmak için verdikleri mücadeleler anlatılır. Doğru. Hikayede tanımlanan e, aşıkların durumu belirtilir, an, anlatıcı dua eder. Tamam, doğru. Yani döşeme kısmında e, kahramanların soyları, aileleri, yaşadıkları çevre falan anlatılırdı arkadaşlar. Fasıl kısmında da türkü ve tekerleme falan söylenirdi. Dolayısıyla bir ile iki doğru yaptık yani. Cevap bir ile iki ise cevap Ankara. Cevap A, işte bu. Üçüncü tema tematik deneme üç ve soru dört. Hangisi Fable'ın giriş bölümünden alındığı söylenebilir? Bir gün ormanda meyvelerin her zamankinden daha bol olduğu duyulmuş. Bu haber kısa sürede tüm hayvanlar arasında yayılmış. Durumu öğrenen hayvanlar bir araya gelerek eğlenceli bir yarış düzenlemeye karar vermişler. Yarışın konusu ise şöyleymiş. Ormandaki en lezzetli meyveleri en hızlı kim toplayacak? Bu gelişme bölümü olabilir. Giriş değil. Yarış tüm hızıyla devam ederken tilkinin kurnazca hazırladığı plan yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamış. Tüm hızıyla devam ediyorsa gelişme bölümü gene. Bir zamanlar yemyeşil ormanın derinliklerinde barış içinde yaşayan hayvanlar varmış. Hazırlık yapıyor. Acaba bunlar hangileri? Bu ormanda kurnazıyla meşhur akıllı tilkiyle çevik ve meraklı tavşan birlikte yaşamaktaymış. İşte bu giriş bölümü olabilir sevgili arkadaşlar. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Evet, üçüncü tema tematik deneme üç ve soruda beş. Ne diyor? Hangisi kavramla uyuşmamaktadır diyor. Her gün aynı haberleri duymaya o kadar alıştım ki artık şaşırmıyorum diyorsa, şaşırmıyorsa kanıksamış. Tamam, kanıksama alışılagelmiş durum demektir. Bu kitabı okurken yazarın ne kadar yetkin olduğunu fark ettim. Ve onu daha önce tanımamış olmaktan dolayı gerçekten üzüldüyse hayıflandı. Kendi kendine üzüntüsünü dile getirmeye hayıflanma deniliyordu. Doğru. Yakın bir dostum bu eseri tavsiye edene kadar yazar hakkında hiçbir fikrim yoktu. Böylesine önemli bir ismi nasıl gözden kaçırmışım? Hayıflanma devam ediyor yani.
Karşılaştırma değil ki. Ne ile neyi karşılaştırdı? E, üç gözüküyor. Bakalım özellikle sosyoloji ve psikoloji alanlarında çalışan akademisyenler bu kitabı öğrencilerine aldırırsa analiz yetenekleri geliştirmelerine büyük katkı sağlayacaktır. Bir öneri bu. Aldırsınlar lütfen önerisi. Farz et ki diye başlıyorsa bir yer varsayım e, diyelim ki farz et ki varsayalım ki gibi. Dolayısıyla cevap ne? üç. Yani cevap Ceyhan. Cevap C işte. Evet, üçüncü tema matematik deneme üç ve soru altı. Bu iki cümle anlamca doğru bir biçimde birleştirilsin lütfen diyor. Birçok gelişmiş ülke geri dönüştürülebilir atıklarını başka ülkelere gönderiyor. Gönderme işi var. Atıkların başka ülkelere gönderilmesi gönderen ülkeler için maliyet açısından avantaj sağlıyor. Ayrıca atıkları alan ülkelerin geri dönüşüm hedeflerine ulaşmasını kolaylaştırıyor. Geri dönüşüm noktasında ilerlemek isteyen ülkeler. Evet, gelişmiş ülkelerden gelen atıkları ekonomik kazanç elde etmek amacıyla kabul ediyor. Tamam. Ee, ve böylece çevresel etkileri azaltıp, bununla alakalı olarak azaltıp avantajlar sağlıyordu ama yani azaltıp falan demediği için sanayi sektöründe değerlendirmeyi amaçlıyor. Ee, bir de atıklarını başka ülkelere göndermeyle alakalı olarak bir şey söylememişti. O yüzden e, yani sadece ikinci cümleyi verdi gibi. E, ikiye bakıyorum, pek çok sanayileşmiş ülke, yani sanayileşmiş ülke, gelişmiş ülke geri dönüştürülebilir atıklarını başka ülkelere yönlendirerek, yani gönderiyorlar, yönlendirme doğru. Hem kendi geri dönüşüm maliyetlerini düşürüyor, e, hem de bu atıkları kabul eden ülkenin geri dönüşümdeki hedeflerini, evet onlara avantaj sağlıyordu ya. Gönderen ülkeye avantaj sağlıyordu maliyet açısından, eyvallah. Ayrıca ülkelerin de geri dönüşüm hedefleri varmış. E, noktaya ulaşmasına katkı sağlıyor. Süper. Yani hepsini içeren cevap Bursa. Cevap B. Evet, tema üç, tematik deneme üç ve soru yedi arkadaşlar. Kırmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisi de incitmek anlamında kullanılmıştır diyor. Rüzgar sert esince ağacın dallarını kırıp yere düşürdü. Yani buradaki kırmak incitmek değil, kesmek, bölmek ve onu parçalamak gibi. Kimi zaman istemesek de bazı sözlerimizi sevdiğimiz insanları kırdığını, incittiğini, incinmişsin diyor ya. Hemen e, bunu bir kenara bıraktık. E, futbol yorumcuların sert eleştirileri oyuncuların motivasyonunu kırdı, olumsuz etkilemek demek. Ondan sonra ön bahçede top oynayan çocuklar balkon camını kırıp yani parçalamak anlamında tuz buz etmek. Esnaf çok sıkı pazarlık yapan müşterisine fiyatı biraz kırdı, indirmek anlamında, bu da olmadı. O yüzden cevap ne? Bursa. Cevap B işte bu. Evet, üçüncü tema matematik deneme üç ve soru sekiz arkadaşlar. Numaralanmış sözcüklerin türüyle ilgili bir soru soruluyor. Bu saatler derken isme sorulan hangi veya nasıl sorusuna yanıt veren sıfat olur ki burada işaret sıfatıdır. Sıfat yani türü. Doğa canla başla çalışıyor derken ne sorusuna yanıt verdiği için sözcük ad olarak görev yapar. Ad.
Gece vakti bu yıldızlardan inen ne acayip, çok acayip derken çok anlam verdiği için miktar zarfı olarak görev yaptı. Ne kadar acayip sorusuna yanıt verdi. Kim bilir yerine şu diye bir şey koyabilirim. Dolayısıyla bu da zamir olarak görev yaptı. Yani sıfat, ad, sıfat, isim, sıfat, isim. Sonra e, ne acayip çok zarftı. Aynen. E, burada bağlaç bozdu. Sonra zamir de, zamir devam ediyor. Wow. Dolayısıyla cevap D Denizli. Cevap D işte. Üçüncü tema matematik deneme üç ve soru dokuz arkadaşlar. Jean-Paul Sartre ile ilgili bir metin hangisine yer verilmemiştir? Özgürlük insanın varoluşunu belirleyen en temel kavramdır diyor. Onun sözüne yer verdi. Aynı zamanda bir tanım olarak yer verdi. O halde birisinin sözü yer alıyorsa Jean-Paul Sartre'nin, dolayısıyla tanımlamayla birlikte tanık göstermede yer almış şu anda. Tanık gösterme birisinin sözünün olmasıydı malumunuz. Ona göre birey özgürlüğü yalnızca bir hak olarak değil aynı zamanda bir sorumluluk olarak deneyimler. Farklı dönemlerde ve toplumlarda özgürlüğe verilen değer değişiklik gösterse de bugün bile güvenlik, aidiyet, başarı ve huzur gibi kavramlarla kıyaslandığında özgürlüğün daha farklı bir anlam taşıdığı görülmektedir. O zaman bir karşılaştırma günümüzle eski ve yani farklı dönemler olarak verildiğine göre tamam. Sonra devam edelim bakalım. Ee, insanlar özgürlüğü bazen içsel güç olarak, bazen e, de çevresel sınırlarla mücadele etmek için kullanıyorsa bu da sayıp dökme oldu. Betimleme yok yani. Dolayısıyla arka arkaya sıralamak sayıp dökmeydi. Cevap Bur Denizli. Bursa diyorsun hocam. Cevap D. Evet, cevap D. Evet, üçüncü tema matematik deneme üç ve soru on. Bu parçada numaralı sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır şeklinde bir soru soruyor. Soruyoruz yani. Akarsu bitişik yazılır arkadaşlar. Yani başlar başlamaz gol yemeyelim. Delta Ovası doğru. Çukurova doğru. Efendim Çarşamba Ovası büyük yazılacak ovalar doğru. Delta'da da büyük yazılır doğru. Valla bir yani. Cevap Ankara. Cevap A. Evet, üçüncü tema matematik deneme üç ve soru on bir arkadaşlar. Ne diyor? Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Her insanın içinde bir ses kumbarası, kumbarası vardır. Duyduklarını, hissettiklerini bazen söyle, söylemediklerini biriktirir. Çok güzel. Gün boyunca maruz kaldığımız sesler bir çocuğun, bir çocuğun kahkahası, sokaktan geçen bir satıcının bağırışı, sevdiğimiz birinin sesi. Bu kumbarada birikir durur. Zamanla bazı sesler silikleşir, bazıları ise hiç unutulmaz dedi. Müzik dükkanlarında farklı enstrümanların çıkardığı sesleri kısa sürede kaydedip anında dinlemeye yarayan cihaz değil bu. Yani şu andaki ses kumbarası bu metne göre öyle değil. Yani birilerinin e, söylediklerini biriktirmekle alakalı olarak yani duygusal bir bellek veya işte ruhsal bir bellek gibi değerlendirebiliriz. İnsanların işittikleri sesleri bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde biriktirdiği duygusal, o süper. Ben söyledim, arkasından e, cevap çıkıvermiş mis. Ses kalitesini dengelemekle alakalı bir durum yoktu. Ünlü sanatçının plaklara kaydedilmiş sesleri değildi. Farklı e, kişilere ait seslendirmelerin yer aldığı çeşitli e, bir çeşit müzik kutusu değildi. Cevap ne? Bursa. Cevap B.
Evet. Evet, üçüncü tema tematik deneme üç ve soru on iki. Asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor parçayla ilgili. Bir metni oluşturmak sadece kelimeleri bir araya getirmekten ibaret değildir. Yazmak aslında insanın iç dünyasıyla bir yolculuktur, yaptığı bir yolculuk. Konuşurken hep bir muhatap ararız ancak yazmaya başladığımızda kendi düşüncelerimize baş başa kalırız. Yazı sadece dış dünyaya seslenmek değil, bir içsel keşif yapmaktır. Gerçek bir yazın süreci bireyin kendine dönerek düşüncelerinin de derinleşmesiyle mümkün olur. Yazmak dil bilgisi kurallarını doğru kullanma becerisini gerektirir. Hayır, bununla alakalı bir metin değil de bu. Yazma süreci bireyin kendi iç dünyasını anlamasına yardımcı olur. Bir keşif yapıyorum. Evet. Bu olur yani asıl anlatılmak istenen. Başarılı bir yazı mutlaka güçlü bir okuyucu kitlesi. Okuyucu kitlesinden hiç bahsetmedi. Yazar eserlerini derin bir düşünce yazısı halinde okura sunmalı. Yani derinlik olmalı düşünce yazısı olarak. Hayır, bundan deme, bahsetmedi. Yazma eylemi toplumsal olaylara karşı duyarlılık. Bundan bahsetmedi. O halde cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Evet, e, üçüncü tema tematik deneme üç ve soru on üç. Evet, üç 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 gidiyoruz hocam. Yay ayraçta gösterilen yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Sen geldiğinde için tarifsiz bir sevinçle doluyor. Ne güzel birisi birisi hakkında böyle demesi değil mi? Biliyorum ki bu anlar sonsuz değil. Efendim konuda değişiklik oluyor, noktalı virgül, dolayısıyla gün gelecek virgül yollarımız bir kez daha ayrılacak ama ayrılmasın ya. O ana kadar birlikte geçen her saniye benim için bir ömre bedeldir diye dırdır eki ne alabiliyor ya. O yüzden cümle bitmiş gibi algılanır ve nokta konur. Virgül noktalı virgül virgül nokta. Virgül noktalı virgül virgül nokta. Evet Ceyhan cevap C. Evet sevgili arkadaşlar tema üç, tematik deneme üç ve soru on dört. Yukarıdaki diyor numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluştursun lütfen. Baştan üçüncüsü hangisi olur diyor. Efendim Baumgartner insanlık tarihinin en büyük serbest düşüş deneyimini gerçekleştirmek için basınçlı özel bir kıyafet giymiş ve helyum dolu devasa bir balona bağlanmıştı. Bu birinci cümle olabilir. Hedefi olan otuz dokuz kilometre yüksekliğe ulaştığında balon devasa bir küreye dönüşmüştü. Hedef meselesi bu iki olmaz. İlk başta gevşek bir yapıda olan balon yükseldikçe pürüzsüz bir şişkin bir forma ulaştı. Yükseldikçe dediğine göre otuz dokuz kilometre nihai hedef. O yüzden ee, bu önce olacak. Yani üç ikiden önce olmalı. Sessizce New York, e, Meksika çölünden tutturulduğu balon. Tutturulmak meselesi şurada balona bağlanmıştı ya. Balonun yükselmeye başladığında balonun içindeki helyum genişledikçe balonun şekli değişmeye başladı. Bu iki oldu. Sonra e, genişlemeye başladı. Gevşek yapıda balon yükseldikçe pürüzsüz ve şişkin bir forma ulaşmış. Burası üç. Sonra hedefi olan otuz dokuz kilometreye ulaşmış. dört. O an geldiğinde yani otuz dokuz kilometre yükseklikte atlayışını gerçekleştirip kendini bo- boşluğa bırakmış. Evet beş. Yani bu şekilde düzgün e, sıralama olur. Yani baştan ne demişti? Üçüncü olur demişti. Üç, üçüncü olurmuş. Yani cevap Ceyhan. Cevap C.
Üçüncü tema matematik deneme üç ve soru on beş. Parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur şeklinde bir soru kökü. Kediler avcılık yetenekleri çev-, çeviklikleriyle bilinen hayvanlardır. Gözlerindeki reseptörlerin sağladığı gece görüşü onları, yani kedileri. Dolayısıyla bu bir zamir. Dönüşlük zamiri değil ama belgisiz, e, yani tamam ama işaret zamiriydi bu. E, henüz yok. E, diğer birçok hayvan derken birçok hayvan, e, ne kadar hayvan sorusuna yanıt verdiği için belgisiz sıfat. D şıkkı buradaymış, tamam. Ayrıca esnek vücut yapıları sayesinde yüksek yerlere, e, niteleme sıfatı var ama so-, e, cevaplarda yok. Kolayca tırmanabilirler. Kedilerin tüy renkleri ve desenleri türlerine göre dediğine göre, göre edattır, tamam. İlgeç edattı, göre edattı. Farklılık gösteriyor. Bunun yanı sıra kediler genellikle bağımsız bir yapıya sahiptir. Ee, evet, şimdi mesela ayırır cümlenin yüklemi ya canım arkadaşım. Dolayısıyla çekimde eylem oluyor. Yani geniş zamanla çekimlendi. Ee, sonra dönüşlük zamiri kendi sözcüğü ise şurada sonda kendi sözcüğü de var. E, dolayısıyla ilgi zamiri yok. Ne, ne demek ilgi zamiri hocam? In artı ki şeklinde olacak da. Can dostlar, ki'den önce ın yin varsa kedininki gibi, onunki bununki şununki gibi yok, böyle bir şey yoktu burada. Dolayısıyla ilgi zamiri yoktu. Yani cevap Edirne, cevap E. Üçüncü tema matematik deneme üç ve soru on altı ve on yediyi buna göre işaretleyiniz diyor. Tabii on altıncı soru bizim yapacağımız soru şimdi. Efendim e, soru köküne bir bakalım hangisine ulaşılabilir diyor. E, ona göre maksat okumuş olalım. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte sanal ve fiziksel dünyalar arasında sınırlar giderek bulanıklaşıyor diyor. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz metaverse ve sanal gerçeklik kavramları gelecekte dijital yaşamın temel taşlarından biri olmaya adaymış. Burası bence mühim. Metaverse, internetin bir sonraki evrimi olarak kabul edilen sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojileri desteklenen dijital bir evrendir. Kullanıcılar bu ortamda avatarlarıyla etkileşime geçebilir, sanal ekonomiler oluşturabilir ve sosyal deneyimler yaşayabilirler. E, sanal gerçeklik ise metaverse deneyimini daha etkileyici hale getiren en önemli teknolojilerden biridir. E, V R gözlükleri ve dokunsal cihazlar sayesinde kullanıcılar fiziksel dünyadaymış gibi sanal ortamlarda gezinebilir, oyun oynayabilir, çalışabilir ve sosyalleşebilirler. Peki sanal gerçeklik teknolojileri yalnızca eğlence amaçlı kullanılmaktadır. Bununla ilgili demedi yalnızca eğlence için. Metaverse internetin yerini alacak geleneksel bir iletişim aracıdır. Yerini alabilir ama geleneksel iletişim demedi. Geleneksel iletişim ne yani? Mektup mu yani? E, sanal dünyalar insanların gerçek yaşamdan uzaklaşmasına neden oluyor. Vah, tüh, eyvah. E, lütfen gerçek yaşamdan uzaklaşmayalım gibi bir, böyle bir metin değildi. E, Metaverse ve sanal gerçeklik dijital yaşamın şekillenmesinde önemli rol oynuyor. Evet, şekillenmesinde temel taşlarından biri oluyor. Evrimi gerçekleşiyor, şekillendiriyor demişti hakikaten. E, kavramları şurada. Sonra e, bu buna ulaşılıyor. Fiziksel dünya teknolojinin gelişmesiyle birlikte tamamen ortadan kalkacak. Hayır, bununla alakalı bir şey söylemedi. Mümkün değil bu da. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Evet, soru on yedideyiz ama metne geri döneceğiz. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez diye okuyalım bakalım metni tekrar.
Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte sanal ve fiziksel dünyalar arasındaki sınırlar giderek bulanıklaşıyor. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz metaverse ve sanal gerçeklik kavramları gelecekte dijital yaşamın temel taşlarından biri olmaya aday. Metaverse, internetin bir sonraki evrimi olarak kabul edilen sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojileriyle desteklenen dijital bir evrendir. Kullanıcılar bu ortamda avatarlarıyla etkileşime geçebilir, sanal ekonomiler oluşturabilir ve sosyal deneyimler yaşayabilirler. Evet, sanal gerçeklik ise metaverse deneyimi daha etkileyici hale getiren en önemli teknolojilerden biridir. V R gözlükleri ve dokunsal cihazlar sayesinde kullanıcılar fiziksel dünyadaymış gibi sanal ortamlarda gezinebiliyorlar, oyun oynayabiliyor, çalışabiliyor ve sosyalleşebiliyorlarmış. Bakalım. Metaverse kullanıcıların sosyal etkileşimlerde bulunabileceği dijital bir evren. Sosyal etkileşim sonunda söylenmişti arkadaşlar. Biz onun altına hatta e, çizmiştik. Efendim işte ortamlarda gezinebiliyor, oynayabiliyor, sosyalleşebiliyor falan. E, dolayısıyla devam ediyorum. Başınız döndü biraz ama kusura bakmayın yani. E, sanal gerçeklik metaverse deneyimi daha etkili hale getiren bir teknolojidir. Metaverse'yi sanal gerçeklik etkili hale getiriyor demişti. Sanal ortamlarda çalışmak ve oyun oynamak mümkün hale gelmektedir. Oyunda oynayabiliyorlar demişti sonlara doğru. Metaverse ve sanal gerçeklik yalnızca teknoloji meraklıları arasında. Hayır, sadece teknoloji meraklıları arasında değil. Teknoloji merak etmeyenler arasında da gelişebilir yani. Geçiciymiş falan. Yani öyle demedi. Teknolojinin gelişmesiyle dijital yaşam daha fazla önem kazanıyor. Evet, dijital yaşama doğru bir yöneliş var dedi. Cevap ne? Denizli. Cevap D. Tematik Deneme üç, tema üçte ve soru on sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi altı çizili sözcükte bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? Birleşme sırasında kelimelerin her ikisi veya ikincisi anlam değişimine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Yani yeni bir anlam meydana gelecekmiş. O arkadaşlarına nazaran daha olgun ve çok derya dil bir insan. Yani burada bir sıfat oluşturuyor derya dil. Dolayısıyla bu bin, çok bilmiş gibi bitişik yazılması gereken bir kelime. Doğru. Soğuk bir kış gününde yediğim e, nane şekeri. E, şekerliği devam ediyor. Efendim uğur böceği gibi böcekliği devam ediyordu ya. Burada ayrı yazılması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla hata var. E, demirbaş olarak demirbaş yeni bir anlam var. Başla ilgili sözcükler genellikle bitişik yazılıyor zaten. Düz taban olan çocuklar. Dolayısıyla bir hastalık ismi olarak tamam bitişik yazılacak. Deniz yıldızı buldum derken bir hayvanın adı. Dolayısıyla evet denizle ve yıldızla artık bir alakası yok. Ama şekerliği devam ediyordu burada. Cevap Bursa. Cevap B. Evet, üçüncü tema matematik deneme üç ve soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi de noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır diyor. Batı müziğinden aldığımız gitar, günümüze çok daha önceden yer alan bağlama, ut ve cümbüş gibi müzik aletleriyle beraber uyum içinde kullanılmaktadır derken gitar öznesi ve dolayısıyla sevgili arkadaşım özneyi diğer unsurlardan ayırmak istiyor. Dijital sanat teknikleri e, yüzyıllardır kullanılan tuval, boya ve fırça gibi klasik araçlarla bir araya gelerek derken Dolayısıyla burası özne olarak karşımıza çıkarken özneyi ayırdı. Noktalı virgül yukarıdaki gibi vallahi cevap Ankara. Diğerlerine bakalım. Ee, çağdaş sanatçıların içine düştüğü umutsuzluk, çaresizlik ve yenilmişlik ise onların yaratıcılığını artırıyor. Şimdi içinde virgülle ayrılmış bölüm bulunan sıralı cümlelerin arasına girdi burada noktalı virgül arkadaşlar. Bulgaristan, Yunanistan, Romanya derken Sofya, Atina böyle yani büyük e, şehirleri, pardon başkentleri ve ülkeleri ayırdı. Sınıflandırma yaptığı için noktalı virgül araya girdi. Yukarıdaki gibi değil. E, çıktıkları pazar alışverişinde maydanoz, roka, yeşil, soğan, marul, şeftali, muz, elmalar ve sebzeleri ayırdı. <clears throat> Aynı bir önceki gibi. E, yani C'de olduğu gibi bir önceki ne demek hocam? Söze yeni bir anlam elbisesi giydiren şiir insanın duygularını coşturur. Ö, e, yani virgül kullanıldığı bir nedenden dolayı sonra sıralı cümlelerin arasına noktalı virgül girdi. Dolayısıyla cevap ne arkadaşım? Cevap Ankara. Cevap A. Evet, tematik deneme üç, tema üçte ve soru yirmi. Yer alan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar unutuşun o tunç kapısını zorlar ve ruh atılan oklarla delik deşik işte doğduğun eski evdesin birden yolunu gözlüyor lamba ve merdiven dedi. Şimdi lamba ve merdiven yol gözler mi? E, pişmanlıklar e, bir unutuşun falan kapısını zorlar mı? O halde insan gibi düşünülmüş canım arkadaşım. Yani kişileştirme yapılmış. Kişileştirmenin olduğu her yerde ne var? Kapalı istiare var. Yani dolayısıyla zaten kişileştirme gördüğünüz gibi şıklarda yoktu. Cevap Edirne gözüküyor ama isterseniz diğerlerini açıklayayım. Tell me herhangi bir tarihteki olayı hatırlatmaktı. E, göndermede bulunmak yani. E, ad aktarması bir sözcüğü benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcük yerine kullanmaktı. Tevriye bir sözü iki anlama gelecek şekilde kullanmakta, uzak ve yakın anlam. Tezat, e, zıtlık, e, dolayısıyla birbiriyle çelişen sözler. Cevap Edirne yani. Cevap E.